Evet, herkese selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni almış olduğum kuşları göstereceğim. Şöyle bir tane dumanlı yavru var. Bir tane arka tepe mavi. Bir tane de düz mavi var. Bu düz mavi dişi oyunlu ama damızlık kuş. Onun için biraz yatmış. Kendini göstermiyor. Bunlar şöyle bir havalansın. Yavru zaten bel kırıyor, görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şimdi diğer kuşlarımıza geçelim. Şurada şöyle bir şekeri var. Ön tepe. Bunu da salalım şöyle. O yere insin. Şöyle bir sazlımız var. Erkek. Onu da alalım. Onu da attık. Çakmaklımız var. Dişi. Şöyle bırakayım bunu da. Kuşlar zaten inmiş. Sonra şöyle bir miskimiz var. Sonra sarı göz, Sivas kuşu, sabuni, kızıl, artık ne diyorsanız açık renkli. Hafif bir pas var. Bu dişimizi de salacağız. O kendisi çıkar. Şöyle arka tepe bir van kuşu var. Bu van kuşu da arkadaşlar kanadı sıkıntılı. Uğurlu yani. O uğru aldıktan sonra hayvan düzelecek inşallah. Yani yavru alsak yeterli olur. Görmüş olduğunuz gibi. Şu an kümes tadilatta. İki kümesi de birleştiriyoruz. Ondan dolayı etraf biraz pis. Şöyle göstereyim. Şimdi şöyle bu kümese bir girelim. Buradaki kuşlarımız da bu şekilde. Kümes kocaman oldu. Bu dişimizi zaten göstermiştim. Bunun yanı sıra bir tane daha kuşumuz var. Ona bakayım nerede. Arda, portakalı nereye koydun şeyi? Şarabiyi. He? Ha. Bir tane de şu var arkadaşlar. Bu kuşta hiçbir sıkıntı yoktu. Nazardan ayağı sıkıntıya girdi. Toparlıyor. Onu da düzelteceğiz. Normalde dün hiç ayağının üstüne basamıyordu şu ayağının. Bugün gene biraz biraz basıyor. İnşallah yavaş yavaş düzelecek. Bu da oyunlu arkadaşlar. Bu burada kalsın. Göstermeyeyim hiç. Orada kendini biraz iyileştirsin o. Bakımlarını falan yapıyoruz. Kuşlar bu şekilde. Postalarımız uçtu, bir yere attılar. Postaları göremedim. Belki de sinektedirler. Atmaca kovalamış. Onun harici yatan kuşlarımız da var. Şöyle bunları da hemen çıkartalım. Mavinin falan kanatları gelmeye başladı zaten.
Kanatları şu an tam değil. Ama yatmış görmüş olduğunuz gibi. <clears throat> Hadi sen çık. Pırıltıyı da verelim de. Tam mavi geldi. Onun harici şöyle diğer kuşları göstereyim. Burada dişimiz yumurtada yatıyor. Burada bir tane daha erkeğimiz var. O da yumurtada yatıyor. İki tane yumurtası var görmüş olduğunuz gibi. Şu an ben kuşları yemleyeceğim sanıp dışarıya çıktılar. Onları da şöyle bir çıkartalım dışarıya. Bunun kanatları daha gelmemiş. Bir şurada dişimizi çıkartalım. Gel. Tamamdır. Başka çıkmayan kuş beyaz dişimiz var. Onu da hemen şöyle bir çıkartalım. Evet. Şuradan yem dökülmüştü sabah. Onları alayım. Şöyle yemlerini atalım. Siz de yakından görün. Kuşları bayağı bir çoğalttım. Yani daha gidecek kuş da var. Mesela bu arka tepeyle beyaz dişimiz gidecek. Nerede onlar? Ha, ikisi bakın yan yana. Bunları bir çiftini bir abi istedi. Ona hediye edeceğim. Arka tepeyi aldığım abi. Kuşlarımız bu şekilde bayağı bir çoğaldı. Yani yavaş yavaş azaltacağız arkadaşlar. İyilerini elimde tutacağım. Şu işte kümesin üstünde gösterdiğim kuş iyileşirse onlardan üretmeyi düşünüyoruz. Buradan yemi alalım. Gel. Burada bir de daha postalar yok. Postalar olunca daha da çoğalıyor. Kuşlarımız bu şekilde işte. Bu yumurtlayanlar maviler. Ha bakın bu da uçup gelmiş. Ama işte hayvan ayağının üstüne basamıyor. Bir de bunun ayağını büyük ihtimalle oraya köşeye sıkıştırmış. Beyaz erkek de böyle yatan kuşa direkt biniyor. O da orada binince hayvanı mahvetmiş. Onun önünde normalde yemi falan vardı. Sen gel buraya. Şunun kapağını bir açayım ben. Dur lan. Dur bakayım. Al.
Al al. Lan dur. Allah ye. Orada rahat rahat yesin. Bunu iyileştireceğiz arkadaşlar inşallah. En azından birazcık daha ayağının üstüne basarsa eşleşme olur. En azından bir yavrusunu alırız. Ayağı kötü diye onu vermiyoruz direkt arkadaşlar. <coughs> Kuşlarımızın son durumu bu şekilde. Dediğim gibi bu iki kümesi birleştiriyoruz. Zaten videosu gelecek. Birleştirirken çok az bir şey çektik arkasındaki tahtaları falan çakmadan. Yalıtım videosu gelecek. Bir de güvercinleri alıştırma videosu gelecek. Şu an kuşları getireli 2-3 gün oldu. Kuşlar görmüş olduğunuz gibi alıştı. Bu tabi benim yerimden kaynaklı, açık alan olduğu için. Ama balkonda besleyen arkadaşlar falan var. Bana özelden de yazıyorlar. İşte kuşlarımı ben nasıl alıştıracağım falan diye. Onlara da söyleyeceğiz arkadaşlar, anlatacağız. Tabi her YouTube kanalı anlatıyor. Bizim anlatmamıza gerek yok ama gene bizden istiyorlar. Yazsalar anlayacaklar zaten. Şöyle şunlara yem atalım. Hayvan bakın kümese gitmeye zorluyor. Yem attım önüne. Bir yiyor yiyor. Ondan sonra gidiyor. Bakın beyaz erkek geldi. İzleyin şimdi bak, kuş yerde. Onun üstüne çıkmaya çalışıyor. Yürü lan. Çok kızmış. Eşi var, büyük ihtimalle onu da şuradaki miskiyle eş yapabilirim. Beyaz dişi çünkü beyaz erkeğe eş yok. Belki van kuşuyla da yapabilirim. İşte eşleşmeyi düşüneceğiz arkadaşlar. Ama benim düşüncem şu miski ile Sivas'ı eş yapacağız erkeği. Bu beyaz erkeğimizde de arka tepemiz Van kuşunu yapacağız. Kanadı sıkıntılı olan. Bakın bu da benim ayağımın altından geliyor. Yem oraya atıyorum ya, önünde de yem var, yemiyor. Bu çok sağlamdı arkadaşlar. Bunun şu an böyle olduğuna bakmayın. Kuş bir anda kötüleşti. Ayağını sıkıştırıp, artık sıkıştırdı mı ne olmuşsa. Yani bugün iyiyse yarın gittiğimizde kötüydü. Daha da düzeltemedik. Ona bakacağız. Şurada bir tane daha dumanlımız vardı. Nerede o? Ha şu. Bunun da ayağında hafif bir toparlama var. Onun da nedeni ayağında küçük bir uğur çıkmış. Ama önemli değil. Hayvan sonuçta yürüyebiliyor. Üstüne de basabiliyor. Fazla büyük bir problem değil. Şöyle yemimizi atalım. Şu yavruya birazcık kilo aldırıp bununla uçurmaya başlayacağız. Tabi atmaca inşallah saldırmaz. Bakın beyaz gidip orada diğer kuşun eşini bozacak. Yani bu beyaz erkek de çok kızıştı.
Tüm dişilere saldırıyor. Posta dişi olsaydı şimdi görürdünüz zaten. Yerinde duramıyor kuş bakın. Kur yapıyor. Oradaki tüm dişilere kur yapıyor. Bir ara zaten hepsiyle eşti. Sonradan bozdu. Ya, videoyu da fazla uzatmayacağım. Şu kuşa birazcık daha yem atalım. Bu yesin. Kuşları da beğendiyseniz arkadaşlar yorumda belirtmeyi unutmayın. <clears throat> Videomuz şöyle bir 10 dakika olsun. Videomuzu kapatalım. Hava da çok soğuk, fazla dışarıda da duramıyoruz. Video çekmek için gelip kuşları yemleyip geri gidiyorum. Bugünlük bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.